Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde dişli, çıkrık ve kasnakları işlemiştik. Şimdi bunlarla ilgili soru çözümü yapacağız. İlk olarak bir tane dişli sorumuz var. Baktığımız zaman N dişlisi iki yönünü 4 tur atıyormuş. N dişlisi iki yönünü 4 tur atıyorsa bunun bağlanma şekline bakıyorum arkadaşlar, nasıl? Ters bağlanmış. O zaman S dişlisi de ters yönde dönmesi gerekiyor. Ve bana S kasnağının kaç tur atacağını söylemiş arkadaşlar. Bunu nereden buluyorduk? N1 çarpı R1 eşittir N2 çarpı R2 bağıntısından bulabiliyoruz. Baktığım zaman 2 tur atmış, yarıçapı R kadarmış. S kasnağı tur sayısını bilmiyorum. Yarıçapı da 2R kadar. Buradan sonucu bir tur olarak çıkıyor. Yani bir yönünde bir tur atar diyebiliriz. İkinci soruya baktığım zaman K kasnağı ok yönünde 8 tur attığına göre bakıyorum ki benim bu kasnaklarım birbirine çakışık, yani eş merkezli. O zaman hiçbir şekilde yarıçapına bakmaksızın arkadaşlar ne diyebilirim? Aynı yönde aynı tur sayısında tur atar diyebilirim. Yani 8 tur atar diyebiliyoruz. 3'e baktığımız zaman K dişlisi ok yönünde 5 tur attığı biliniyormuş. M dişlisi kaç tur atar? Bakıyorum. Bunlar aynı şekilde arkadaşlar, yarıçapları aynı. O zaman ne olacaktır? Yine M dişlisi de 5 tur atar diyebilirim. M dişlisinin tur sayısını artırmak için neler yapabilirim? Baktığım zaman arkadaşlar M dişlisinin yarıçapını azaltabilirim. Çünkü tur sayısıyla yarıçap ters orantıydı. K dişlisinin tur sayısını artırabilirim ya da K dişlisinin diş sayısını artırabilirim. Dördüncü soruma geldiğim zaman bir çıkrık var. Demiş ki bana bu çıkrıkta 32 Newton'luk yüküm 32 Newton'muş. F kuvvetiyle dengede tutmaktadır diyor. F kuvveti kaç Newton'dur diyor. Şimdi bizim zaten genel bir uyguladığımız bağıntımız vardı. Neydi bu? Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Baktığım zaman kuvvetimi bilmiyorum, F kadar diyorum. Kuvvet kolum 8R kadar yapıyor. Yüküm 32 Newton. Yük kolum ise arkadaşlar R diyorum ve buradan F kuvvetini 4 Newton olaraktan buluyorum. Sistemde kuvvetten kazanç var mıdır? Çıkrıkta hep ne vardı? Kuvvetten kazancım vardı diyebiliriz. Beşinci soruya baktığımız zaman yine bir çıkrık modeli verilmiş. 16 Newton'luk kuvvet ile X yükü dengelenmektedir diyor. Yine aynı mantıkta yapıyoruz. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolundan. Kuvvetim 16 Newton, kuvvet kolum 5R eşittir. Yükümü bilmiyorum, P kadar diyorum. Yük kolum ise 2R diyorum. Ve buradan yükümü 40 Newton olarak buluyorum. Çıkrıkta ne vardı arkadaşlar? Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır diyoruz. Gelelim 6. sorumuza. Makastaki basit makineler nelerdir? Biliyoruz ki makas hani normalde kaldıraç örneği olarak verebiliyoruz ama makas bir de aslında nedir? Bileşik makine örneği olarak verebilir. Baktığımız zaman makasta neler var arkadaşlar? Kama, vida ve kaldıraç çeşidi, yani basit makinesi vardır. El arabasına baktığımız zaman ise tekerlek, eğik düzlem, bir de kaldıraç vardır diyebiliriz. 8. soruya geldiğimde diyor ki bana N dişlisi bir yönünde döndüğünde, N dişlisi bir yönünde dönerse Z dişlisi buna zıt olarak, L dişlisi ise yine aynı şekilde N ile beraber dönmüş oluyor. Yani Z dişlisi zıt yönde döner, L dişlisi ise aynı yönde döner diyebiliriz. Ya da iki yönünde ya da bir yönünde diyebiliriz. 9'a geldiğimiz zaman çıkrıkta kuvvet kazancını artırmak için ne yapılabilir? Çıkrıkta kuvvet kazancını artırmak için ya kuvvet kolunu uzaltabiliriz ya da kuvvet kolunu artırabiliriz ya da yük kolunu azaltabiliriz. 10. soruya geldiğimiz zaman yine bir çıkrık modelimiz var. F kuvveti 5 Newton olduğuna göre bana F kuvvetimi vermiş. P yükü kaç Newton'dur diyor. Yine aynı kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu yapıyoruz. Kuvvetim 5 Newton, kuvvet kolum 12R, yükümü bilmiyorum. Yük kolum da 3 yapıyor. Buradan da işlemleri yaptığım zaman yükümü 20 Newton bulmuş oluyorum. Gelelim testlerimize. İlk sorumuza baktığımız zaman dişli çarklardan dönüş yönü ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar mesela B şıkkında ne var burada? Çakışık, yani eş merkezli, bunlar aynı yönde döner. Doğru diyebilirim. D şıkkına bakıyorum. Ene düz bağlandığı için aynı yönde döner. Doğru diyebilirim. C'ye bakıyorum. Ters bağlandığı için zıt dönecek. Doğru diyebilirim. Ama A şıkkına baktığım zaman bu ilk büyük dişli bu saat yönünde dönerse diğeri de saat yönünün tersine dönmesi gerekiyor. O yüzden yanlış olan A şıkkıdır diyoruz.
İkinci soruya baktığım zaman M ve A kasnağı ile ilgili yarıçapları verilmiş, bağlanma şekilleri gösterilen kasnaklardan hangisiyle uyumludur diyor. Şimdi arkadaşlar verilen bilgilere bir bakalım. M kasnağı 8 tur atarken A kasnağı 24 tur atıyor ve hemen şu bilgiyi hatırlamamız gerekiyor. Küçük olan fazla tur atar, büyük olan az tur atar. Demek ki M kasnağım A kasnağından büyük olması gerekiyor. Direkt şıklardan B ve D şıkkını eleyebilirim. Ve M kasnağı ile A kasnağı birbirine zıt yönde dönüyor. Demek ki ters bağlanması gerekiyor. Bunun için de uygun cevabım C diyebilirim. Üçüncü soruya baktığım zaman X yükü 10 Newton'luk bir kuvvetle dengelenmiş ve bana yükü soruyor. Yine aynı bağlantımızı kullanıyoruz. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolundan. Kuvvetim 10 Newton, kuvvet kolum 12, yükümü bilmiyorum. Yük kolumda 5R dediğim zaman buradan P yükünü 24 Newton olaraktan buluyoruz. Çıkrığa örnektir diyor. Tornavida örnek verebiliriz. Araba anahtarını örnek verebiliriz. Kapı tokmağını örnek olarak verebiliriz. Makas olmaz, o bir kaldıraç örneğiydi. Direksiyon örnek olarak verebiliriz. Engelli rampası eğik düzlemde örnek veremeyiz. Ceviz kıracı bir kaldıraçtı. El matkabını örnek olarak verebiliriz. Toplamda 5 tanedir diye biliyoruz. Beşinci soruya baktığımız zaman hangileri doğrudur diyor. Kasnak sistemi verilmiş. B ve C kasnağı aynı tur sayısına sahiptir. Bunu doğru diyebilirim çünkü B ve C kasnağı eş merkezlidir. Doğru. C kasnağı bir yönünde dönerse, C bir yönünde dönerse B de aynı yönde dönecek. P yükü yükselir. Bakıyorum. A ve B kasnağı birbirine bağlı ama ters bağlı olduğu için zıt dönecek. Bu tarafa döndüğünden dolayı, yani saat yönüne döndüğünden dolayı P yükü de ne yapmış olacak? Yükselmiş olacak. Bu da doğru. A ile B kasnağının dönüş yönleri zıttır. Az önce dediğimiz gibi evet, bu da doğru. Demek ki cevabımız 1, 2, 3. Diğer sorumuza devam edelim. Dişli çarklar ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Bakıyoruz. Dişler çarkların birbirini döndürmesini sağlar. Evet. Yarıçap ile diş sayısı doğru orantılıdır. Evet, çünkü demiştik ki yarıçap büyüdükçe diş sayısı artar. Yarıçap ile tur sayısı zıt oranlıdır. Doğru. Dişli çarklar üzerine uygulanan kuvveti başka dişliye aktaramaz ifadesi yanlış, tam tersine aktarır demiş idik. 7. soruya baktığımız zaman doğru yanlış olaraktan soruyor bize. Birden fazla basit makinenin bir araya gelmesi bileşik makine oluşuyor. Evet, bunların örneklerini vermiştik. Doğru. Çıkrıkta kuvvet kolunun uzunluğu artarsa kuvvetten kayıp artar. Yanlış, kuvvetten kazanç artar.
Yanlış. Dişlilerde yarıçap ile tur sayısı ters orantılıdır. Doğru. Olta, makas, vida bileşik makinelere örnek olarak verebiliriz. Doğru. Çıkrıkta her zaman yoldan kazanç vardır. Yanlış. Çıkrıkta her zaman kuvvetten kazanç vardır. Uygun cevabım B olaraktan çıkıyor. 8. soruya geldiğimiz zaman dönüş yönleri hakkında doğru bilgi verilmiştir diyor. Bakıyorum Y dişlisi saat yönünde dönüyor ve X ve Y dişlisi eş merkezli. O zaman da ne olacak? X dişlisi de aynı yöne dönmüş olacak. Ve X ile Z birbirine bağlı olduğu için ve düz bağlı olduğu için de bunlar, yani Z dişlisi de X dişlisiyle aynı yönde dönmüş olacak. Uygun cevabım Denizli çıkıyor. Yanlış olan bilgiyi soruyor bana çıkrıkla ilgili. Baktığımız zaman iş kolaylığı sağlar, doğrudur. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır, doğrudur. İşten kazanç sağlar, yanlış. Hatta hiçbir basit makine enerjiden kazanç sağlamıyor. Çıkrık kolunun uzunluğu arttıkça kuvvet kaybı artar. Kuvvetten kazanç artar demesi gerekiyordu. Bu bilgimiz de yanlış. Demek ki cevabımız 3 ve 4. Son sorumuza geldiğimiz zaman şekilde verilen dişlerden hangilerinin dönüş yönü K dişlisinden farklıdır? Şimdi K dişlisi bir yönünde dönüyor. P dişlisi tersi yönde olacak. T dişlisi tersi yönde. Hep ne yapacak? Bu şekilde devam edecek. Baktığım zaman K ile farklı olaraktan dönen P dişlisi ile H dişlisi var. Cevabım Bursa olarak çıkıyor. Diğer soru çözümlerinde devam edeceğiz arkadaşlar.